Evet arkadaşlar, iyi günler. otuz yedinci föydeyiz. Bilgi notu. Bir dairede ya da eş iki dairede eşit kirişlerin ayırdığı daire parçalarının alanları birbirine eşittir. Yani D C kirişi ile A B kirişinin uzunlukları birbirine eşit ise bu S bir alanı ile S iki alanının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunun tam tersi de doğrudur. Yani alanlar birbirine eşitse bu şartlarda kirişler de birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda bakalım. Şöyle birleştirdiğimiz zaman yarıçap altı olduğu için altı, altı. Ee, burada da burası iki, e, ikizkenar üçgen oluşuyor ilk başta. E, altmış altmış, e, tepe açısı da altmış. O zaman eşkenar üçgen. Dolayısıyla burası da altı. Şuradaki alan arkadaşlar şuradaki alana eşittir. Dolayısıyla biz taralı alanı bulmak isterken aslında O B C altmış derecelik daire dilimini bulmuş olacağız. altmış bölü üç yüz altmış pi çarpı r kare. R de altı idi. altının karesinden buradan altı pi olduğu görülecektir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda e, taralı alanları soruyor yine. E, burada A ile D'yi birleştirdiğimiz zaman çapı gören çevre açı kırk derece, doksan derece olacağı için burası doksan, kırk beş, burası kırk beş. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi buralar ikizkenar üçgen olduğu için bu alan ne ise şu alanda odur. Dolayısıyla ben A D C dik üçgenin alanını bulursam taralı alanı bulmuş olurum. Burası kırk beş, doksan derece, buraya da kırk beş kaldı mecburen. altı kök iki ise altı, altı, burası da altı olacaktır. Ee, bana sorduğu taralı alan, alan A D C'den de bulunabilir. altı çarpı altı bölü ikiden on sekiz olacaktır. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, elimde bir yarım çemberim var. Çemberin çapı sekiz birim ise bir merkez belirleyelim. Yarıçapı dört birim. Şuralarda öncelikle A B C üçgenimizin eşkenar olduğunu da söylüyor. Onu da yazalım. Merkez ile D noktasını ve E noktasını birleştirelim. Arkadaşlar buralar da dört birim. Buralar da altmış. Dolayısıyla buralar da altmış, altmış. Buralar da dört birim, altmış, altmış. Arkadaşlar bakın şurada D ile E noktasını birleştirdiğimiz zaman bir eşkenar üçgen de burada var dört birim. Dolayısıyla e, burası da dört birim. Şu alan aslında bu alana eşittir. Ben şu C D E üçgeninin alanını bulursam eğer e, sorulan taralı alanı bulmuş olurum. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yine eşkenar üçgen oluşuyor. Bir kenar dört olan eşkenar üçgenin alanı dördün karesi kök üç bölü dörtten dört kök üç bulunacaktır. Cevap Adana. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki soru da arkadaşlar e, çevresi on altı birim olan bir A B C D karesi verilmiş. İçine de iki tane yarım çaplı e, yarım çember çizilmiş. E, burada arkadaşlar bakın, öncelikle şöyle çizdiğimiz zaman e, A B C D karesinin çevresi on altı ise bir kenarı dört, yarıçaplar iki iki olacaktır. Şu alanı zaten ben biliyorum. E, bir bölü dört, bir bölü dört pi r kareden bu alan pi'ye eşit. Peki şu alanı nasıl bulacağız arkadaşlar? Şu A diye işaretlediğim alanı. Bakın bu alanı bulmak için şuradan yararlanabiliriz. Şöyle çizdiğimiz zaman arkadaşlar burası B ise burası da B'dir. Biz bu B'lerden e, bir tanesini bulabiliriz. E, öncelikle A artı B neye eşittir arkadaşlar? A artı B e, iki çarpı ikilik bir dik üçgenin alanıdır. A artı B iki çarpı iki bölü ikiden iki eşittir. Peki A artı iki B neye eşittir? Biraz önce bulduk onu, A artı iki B'yi pi'ye eşittir. Bana burada ne lazım? A lazım. O zaman B'yi yok edeceğim. Hemen B'yi yok edelim. Burayı eksi iki ile çarpıp altına yazalım. Eksi iki A eksi iki B eşittir eksi iki. Taraf tarafa topladığımız zaman eksi A eşittir eksi iki artı pi. A dediğimizde pi eksi iki bulunacaktır. Tabi bu sadece A kısmı. Bir de buna e, şurayı ekleyeceğiz. Pi'yi ekleyeceğiz. iki pi eksi iki bulunacak. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın, e, bu A alanı ise burası da A alandır. Neden? Çünkü tabanları ikisinin de eşit. Yükseklikler de C noktasından geleceği için eşit. Dolayısıyla bu iki alan eşit. Taralı alan derken aslında benden şuradaki ee, bu açıyı bulalım. Burası yirmi yedi ise burası da yirmi yedi. Buraya elli dört kalır. elli dört derecelik daire diliminin alanını soruyor bana aslında. Ayrı ayrı bulmama gerek yok. Bulacağım A O C daire diliminin alanı. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? elli dört bölü üç yüz altmış pi çarpı R kare. Bu soruyu çözmüştük. on beş pi idi yanlış hatırlamıyorsam. Sadeleştirelim. altıya böl dokuz, altıya böl altmış. Ee, burası yüz. Ee, ona böl on, ona böl altı, doksanı altıya böl on beş. Evet, doğru. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu soruda da taralı alanların birbirine eşit olduğu verilmiş. A diyelim ikisine de. O zaman burası B. Arkadaşlar çeyrek dairenin alanı nedir? bir bölü dört pi çarpı r kare. ikinin karesinden A artı B ne çıktı arkadaşlar? Buradan çeyrek daireden e, pi çıktı. A artı B. Peki A B C üçgenin alanı neye eşit? O da A artı B'ye eşit. Ee, onu da biz A B bize sorduğu uzunluk x çarpı iki bölü ikiden buluruz. Ee, buradan da x gelir. Demek ki e, x pi'ye eşit olmak zorunda. Evet arkadaşlar, bu soruda bu soruda ne yapabiliriz? E, elimizde bir kenar uzunluğu dört birim olan bir karemiz var. E, şekildeki taralı alan soruluyor. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir şekil çizsek. Buraya A, buraya B, buraya da A deriz. Çünkü bunlar birbirine eşittir. B'yi bulduğumuz zaman dört ile çarpabiliriz. Arkadaşlar şimdi burası iki birim. Ve bu e, A artı B çeyrek çember yayı, yani bir bölü dört pi r kareden pi'ye eşit. Peki A artı iki B neye eşit? iki A artı B, özür dilerim. iki A artı B neye eşit? iki A artı B de iki çarpı ikiden dörde eşit. Bana B lazım olduğu için A'ları sadeleştireceğim. A'ları sadeleştirmek için eksi iki ile çarpalım. Eksi iki A eksi iki B eşittir eksi iki pi. Topladığım zaman e, A'lar gitti. Eksi B eşittir e, dört eksi iki pi, B eşittir iki pi eksi dört. Bundan kaç tane var arkadaşlar? Bundan e, dört tane var. dört ile çarptığımız zaman sekiz pi eksi on altı, dört B'de sekiz pi eksi on altı gelecektir. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar e, bunun ispatını vermek istiyorum. Burası alfa derecelik bir e, açı olsun. E, bunu aynı dik üçgen gibi düşünebilirsiniz diyor. Yani yüksekliği R, tabanı A olan bir e, dik üçgen gibi düşünebilirsiniz. Bunun pratik yolu A çarpı R bölü iki. Mesela örnek olarak şuraya bir tane çizelim. Şöyle bir e, daire dilimim var. Burası dört, burası on olsun. Bu daire diliminin alanı alan on çarpı dört bölü iki. Peki nereden geliyor? Arkadaşlar biz A'yı nasıl buluyorduk? Alfa bölü üç yüz altmış iki pi R'den buluyorduk. Peki bu alan nasıl bulunuyor? Alan alfa bölü üç yüz altmış pi R kareden geliyor. Arkadaşlar burada yukarıdaki ifadede e, alfa bölü üç yüz altmış ile pi R'yi aldığımız zaman e, yani burayı düzenleyelim alt tarafı. E, alfa bölü üç yüz altmış pi R, bir R'yi ayıralım. Şurada arkadaşlar e, şu ifadenin yerine ben yukarıdan A bölü ikiyi yazabilirim. Dolayısıyla R ile çarptığım zaman alan, e, daire dilimin alanı bu yay parçasının uzunluğu çarpı yarıçap bölü iki ile de bulunmuş olur. Aynen burada da ispatını yapmış olduğumuz ifadenin dokuz çarpı on iki bölü ikiden cevabımızın elli dört olduğunu görürüz. Evet arkadaşlar, son sayfamızdayız. Daire halkasının alanı. Arkadaşlar daire halkasının özel bir formülü yok. Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanı çıkarılarak bulunuyor. Merkezleri aynı, yarıçap uzunlukları farklı olan iki dairenin arasında kalan bölgeye daire halkası denir. Tanımını da vermiş. Evet, ne dedik? Büyük dairenin alanından pi çarpı R ikinin karesinden küçük dairenin alanını çıkararak istediğimiz alanı buluruz. Aslında burada Pisagor'dan e, R ikinin karesi eksi R birin karesinin biz e, şurası olduğunu da biliyoruz. Bu da neydi? A B kirişinin yarısına eşitti. Buradan da bir formül vermiş. Evet, e, daireler arasında kalan bölgenin alanı. Arkadaşlar büyük dairenin yarıçapı altı, küçük dairenin yarıçapı iki. Pi çarpı altının karesi eksi pi çarpı ikinin karesinden e, otuz altı dört çıkaralım. otuz iki pi olduğu görülecektir. Devam ediyoruz. E, A B'nin sekiz olduğu verilmiş. Arkadaşlar A B sekiz ise bana sadece şurası lazım. dört.
İsterseniz ispatını da yapabilirsiniz. Burası R olsun. Şurası büyük R olsun. E, halkanın alanı nedir? Pi büyük R'nin karesi eksi pi küçük R'nin karesi. Pi çarpı büyük R'nin karesi eksi küçük R'nin karesi eşittir. Pi çarpı. Arkadaşlar buradaki Pisagor'dan hipotenüsün karesinden dik kenarlardan birisinin karesi çıkınca diğer dik kenarın karesi bulunurdu. Dolayısıyla on altı pi, bu kuralı bilmesek de yapabileceğimiz bir soru. Evet, bu soruda arkadaşlar bu ip, soruyu okumuyorum. Gergin tutulmak suretiyle bu A B C D karesinin etrafında ne yapılmış? Ee, sarılmış. Ee, A köşesine geldiğinde ipin taradığı alan. Arkadaşlar ilk başta ipimiz şöyle on iki birimlik bir alan tarayacaktır. Yani ee, çeyrek bir daire. Yarıçapı on iki olan. Şimdi devam edelim. Ee, bundan sonra arkadaşlar bakın burada dört birim gittiği için şuraya sekiz birim kalır. Şu sekiz birimlik e, bir çeyrek daire daha buraya gelecektir. Bir dört birim daha gitti. Sonra e, yine burada dört kaldı. Bir daha biz bunu gerdirdiğimiz zaman şurada şöyle biraz daha güzel bir şekil düşünün siz. Ee, burada yarıçapı on iki olan çeyrek daire, e, yarıçapı sekiz olan çeyrek daire ve yarıçapı dört olan çeyrek daire oluşacaktır. E, tüm e, hepsi çeyrek daire olduğu için bir bölü dört pi parantezinde alıyorum. E, birincinin karesi on ikinin karesi artı ikinci sekizin karesi artı üçüncü dördün karesi olacaktır arkadaşlar. E, yüz kırk dört, e, seksen daha iki yüz kaç yapıyor arkadaşlar? yüz kırk dört, e, seksen daha iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi dördü de böldüğümüz zaman dörde elli altı pi olduğu görülür. Arkadaşlar en son bu soruya da bakalım. Ee, bir koyunumuz var. İp altı metre bağlı olduğu ip e, otlayabileceği en fazla alanı soruyor. Arkadaşlar bakın karenin bir kenarı dokuz ise buraya altı kalır. Bu koyunumuz D noktasına kadar gelebilir. Buradan şöyle bir çizim yapar. Şurası da altı birim olur. Şimdi burada bir dik üçgen var arkadaşlar. Dikkat ederseniz dik kenar hipotenüsün yarısı olduğu için burası otuz derece. Dolayısıyla şuraya da yüz yirmi derece kalır. Bakın bu koyunun otladığı alan e, şurada görülen yüz yirmi derecelik daire ile şu üçgenden ibarettir. Şu kenar kaç oldu arkadaşlar? otuzun karşısı üç ise burası üç kök üç. yüz yirmi derecelik dairenin alanı yüz yirmi bölü üç yüz altmış pi çarpı r kare artı şurada A alanını hesaplayalım. üç çarpı üç kök üç bölü iki. Bunları hesapladığımız zaman arkadaşlar on iki pi artı dokuz kök üç bölü iki çıktığı görülür. Arkadaşlar başarılar diliyorum. Kolay gelsin.